İsmail Oğuz, Black King, Ömer Adalı, Ekber Usubov, Muhammed Altay. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım, ben yeter. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyiyiz çok şükür. Yani iyi olmaya çalışıyoruz. Allah iyilik verdiği sürece. Bugün sizlere bu videoda bütün Arap güvercinlerimi göstereceğim. Yavrularımız oldu. Arap yavrularımız. Onlar var. Ayrıyeten Kıjniko olacak videoda. Ayrıyeten geçen pazarda bulduğumuz bir gözü kör olan güvercinimiz olacak. Duman olacak. Pamuk olacak. Video biraz karışık olacak ama asıl konumuz tabii ki de Araplar. Sizleri fazla beklettirmek istemiyorum. Hadi geçip onları görelim. Ve olmazsa olmazımız Pamuk. Pamuk. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Duman diyor ki beni çekin. Duman diyor ki beni çekin. Gel babaya. Gel babaya dumanım. Gel babaya dumanım. Dumanım, dumanım, dumanım. Soba dumanı. Gel. Ağzına tükürdüğümün dumanı. Marul mu yiyeceksin? Eşek sıpası. Sürekli kaşındırıyor kendini ya. Sürekli kaşıyor kendini. Eşek herif. Pamuk. Pamuk, bakıyorum Muhammed'in yanında baya bir keyifli duruyorsun. He? Ne oldu, sevdin mi Muhammed'i? Muhammed'in ağzına tükürüyor. Muhammed'in neyini seviyorsun? He? Eşek sıpasıdır o. Pamuk da hoşuna gidiyor onu sevmesi. Baksana ayaklarını nasıl yapmış Allah aşkına.
<laughs> Ellerimin üzerine koydu.
Oh oh oh. Oh Pamuk baba. Keyfin yerinde ha. Bunlar da Pamuk'la Beyaz'ın marulları arkadaşlar. Dün gitmişim pazardan böyle bir çuval getirmişim. Afiyetle yesinler diye. Görüyor musunuz? Duman. Duman. Oo. Keyfe bak. Dumanın keyfine bak. Ağzına tükürdümün dumanı. He? Ulan eşek herif önündeydi, yemedin. Ne oldu şimdi, ben uzatınca yiyesin mi geldi? Hırpo. He? Ben uzatınca yiyesin mi geldi lan eşek herif? Nasıl yiyor? <laughs> Böyle bir iştahlı iştahlı yiyor ki. Baba baba. Duman. Getir pamuğu da getir, pamuğu da getir. Pamuğu da getir buraya. Gel. Gel Pamuk gel. Hadi beraber yiyin abi kardeş. Hadi ye oğlum.
Baba pamuk da başladı şimdi. Dumanı taklit ediyor. Hadi bakalım yemek yarışına girdik. Kim daha çok yiyecek? Şu an Pamuk diyor abi bir sakin ol, bir sakin ol, nefes al diyor abi. Abi diyor ne bakın nefes al ve Pamuk kaçtı gitti, eşek sıpası Pamuk. Vallahi bitirdi ya duman. Harbiden duman bitirdi. Ne oldu lan? Ne oldu lan dumanım? Ne oldu lan dumanım? Ne oldu lan dumanım? Nasıl alıştırmışım kendimi ama. <laughs> Ve maskot geldi, ve maskot geldi, ve maskot geldi. Ve maskot geldi. Ağzına tükürdüğümün maskotu.
Vuruşuna kurban.
<laughs> Çok güzel oldu maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. <laughs> Harbi maskot ya. Harbi maskot ya. Eşek herif seni. Tüye de giriyor, tüye de giriyor, tüye de giriyor. Aha, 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 aha. Lan eşek. Lan eşek. Hayırdır oğlum? He? Ne oldu? Adam mı oldun? Adam olduğunda bizim haberimiz mi yok? He? Hırpo. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Senin kulağını çekerim ha. Kıjnik. Gel aşağı. Aşağı in. Aşağı in aşağı aşağı. Aşağı in. Aşağı in aşağı. Aha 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 gidiyor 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 gidiyor. Yine bütün videoyu kendine çekecek ha. Yine videoyu kendine çekecek eşek sıpası.
Emir yem kovası.
Bak yine videoyu kendine çekecek, ben biliyorum.
Dur yem kovasını getireyim.
Bak yine videoyu, bütün videoyu üzerine aldı. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Maskot. Gel buraya. Aşağı in. Aşağı in aşağı. Aşağı in, senin kulağını çekerim ha maskot. İn aşağı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel buraya, gel aşağıya, aşağı, aşağı. Aşağıya gel, aşağı manzarası daha güzel. Biyonik. Lan biyonik. İn aşağı, in. İn, in, çağır onu Emir'o. Emir'o çağır gelsin. Emir'o çağır. Hadi git. Aa gitti, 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 gitti. Gitti, gitti, ağaca kondu. Eşek herif ya. Harbi eşek ya. Harbi eşek ya. Harbi eşek ya. Maskottur maskot.
Emir ver bana, ben buradan salayım.
Emir gitmesin. Emir gider ha. Emir gider ha.
Emir daha.
Bütün videoyu üzerine aldı yine ha. Bütün videoyu üzerine aldı, yine videonun ağzına sıçtı.
Emir ver yem kovayı, ben bunu açayım, sen oradan koy. Yem kovasını sen al.
Dur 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 dur, ben çağırayım onu, dur. Ver onu bana Muhammed. Gel oğlum gel.
Aha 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 gitti. Aha gitti. Aha gitti. Aha gitti. Aha gitti. Aa, gel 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 gel. Aha düştü.
Aha. Kediler yakaladım.
Git onu oradan al. Dikkat et, dikkat et. Emir onu oradan yakalayamazsın Emir.
Yakalarım.
Emir onu oradan yakalayamazsın. Bütün video üzerine çekti maalesef ki arkadaşlar.
Gel gel bak burada.
Maalesef ki bütün video üzerine çekti yine eşek herif. Kıjnik gel. Maalesef ki bütün videoyu yine üzerine çekti.
Amca bir yem kutusunu versene. Mehmet yem kutusunu ver.
Emir öyle gelmez, Emir öyle gelmez.
Bir çağırayım belki gelir.
Bekle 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 gel. Gel biz Arapları çıkarırken o gelir. Gel gel. Gel hiç uğraşma uğraşma. Şimdi kalkar gider tektir. Gider ha Emir. Gel bırak uğraşma. Gel bırak uğraşma gel.
Arapları yere bırakacak mı?
Hiç videoyu bozmasına niyetim yok. Bırak gel gel. Gel o gelecek ben biliyorum gel. Gel o gelecek. Bu eşek sıpası maalesef ki tekrardan video üzerine çekecekti arkadaşlar. İzin vermedim. Arapları göstereceğim dedim sizlere. Bunu yapacağız. Evet, karşınızda Şeytan Tepe damızlıklarımdan Arap. Ufaktan yere bırakabilirsin Emir. Bu da dişisi. Bu da zil Araplardan. Yani kara Araplardan. Güzel bir dişi. Bu da damızlıklarımdan. Bırakalım yere Emir. Evet bu da şimdi bırakmış olduğum zil Arap'la Şeytan Tepe Arap'ın yavrusu. 14 kuyruk. Şöyle göstereyim size.
5 siyah yandan, 5 siyah yandan, ortada 4 ayna.
Aynen onu da bırak Emir yere. Bu da yine onların yavrusu. Kendi elimle büyütmüş olduğum bir yavru. Bu da Şeytan Tepe. Babasının tıpatıp kopyası. Hadi Emir onu da bırak yere. Evet bu da kaçak arka tepe Arap'ım. Çok da güzel bir Arap gerçekten. Yakalamış olduğum kaçakların arasında bir numara diyebilirim. Çok güzel, temiz, eli ayağı düzgün bir kuş. Şöyle bir kanatları şu an tüyde arkadaşlar. Uçurduğum bir kuş. Söküktür. Yere bırakabilirsin. Bu da benim Araplardan. Bu da güzel bir erkek. Maşallah var. Eli ayağı düzgün. Bu da benim damızlıklardan arkadaşlar. Onu da yere bırakalım. Kıjdik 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 kıjdik. Ta köşeye gitti. Aa, oraya gitti. Kıjdik o artık uçmak istiyor biliyor musun? Ve bu da benim yakalamış olduğum Araplardan mattır. Ayrıyeten sazlıdır.
Şöyle
Bir tane de ciciğimiz var ondan. Birazdan onu da sizlere göstereceğim.
Bunu direkt böyle yere bırakayım değil mi?
Aynen öyle. Onu direkt yere bırakayım.
Yoksa arkadaşlar direkt
Şöyle bir cicik daha yavrum var Arap. Bu da Gındılon yavrusu. Gındılo'yla Nudin yavrusu. Maşallah var.
Kıjnik ta nereye gitti bak. Ta nereye gitti? Öbür çatıya gitti. Vallahi billahi var ya, Kıjnik gidecek gibi gözüküyor. Kavga başladı. Kavga çıktı. Emir gözünüz Kıjniko'da olsun. Evet, kaçak sazlının yavrusu bu da.
Ayağında bizim arkamızda var.
Aynen, markam da var ayağında.
Bunu da bırak.
Evet, bütün Araplar bir arada. İlk defa sizler için hepsini bir araya getirdim arkadaşlar. Ey maşallah sizler. Kaç tane Arap'ım olmuş? 3, 6, 9 tane olmuş maşallah.
2, 4, 6,
Kıjniko hadi, Kıjniko hadi, Kıjniko hadi, Kıjniko.
Gel.
İyi, onların peşinden ayrılmıyor. Ayyuki'nin peşinden ayrılmıyor.
Gel.
Gel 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 gel. Nereye düştü? Oo, gitti, o ağacın oraya düştü.
Aa, bahçeye düştü.
O ağacın oraya.
Ağaca düştü, ağaca.
Ağacın oraya düştü. Geldi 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 geldi. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel aslan parçam, hadi gel hadi gel hadi gel hadi. Hadi düştü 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 düştü. Emir düştü, Emir düştü.
Ulan aşağı düştü.
Ala düştü.
Bayağı.
Aşağıya düştü. Emir yetiş. Emir yetiş. Emir yetiş. Emir yetiş. Aa, orada. Emir o. Kıjnik gel. Gel oğlum gel. Kutuyu verin bana, kutuyu ya. Hepiniz mi gittiniz? Emir gel buradan.
Burada mı? Dur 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 dur, dur, bekle bekle.
He, buradan.
Bekle oğlum.
Gel oğlum gel.
Onu şuraya koymam lazım.
Emir yok yok yok, oradan gitme. Oradan girme. Buradan gel ki bu tarafa gelsin. Heh.
Tutmayayım mı?
He, bu tarafa gel. Bu tarafa getir onu. He, şey yap. Tutamazsan bu tarafa gelsin. Gel oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel.
Buraya gitmesin, oradan düşer.
Tamam tamam, geldi geldi geldi. Gel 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 babacık gel. Gel babacık gel babacık gel babacık.
Neredesin? Kuyruğun nerede? Şerefsiz, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi git. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Oluşum senin yaptığın doğru mu şimdi? He? Yani senin yapmış olduğun şey doğru mu? He? Yogi'yi salayım mı üzerine? He kıjnik? Kaybolsaydın ne yapardık? Daha küçüksün küçük. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Daha küçüksün. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.